Hükümet milyonlarca vatandaşı ilgilendiren dev bir adım atmaya hazırlanıyor. 10 milyon vatandaşın 100 milyar borcu siliniyor. Ayrıntıları A Haber muhabiri Mustafa Kadir Mercan ve konuğu aktaracak.
10 milyon vatandaşın genel sağlık sigortası borcu ertelenecek. 1,5 milyon vatandaşın da borcu silinecek. Peki detaylarında neler var? Hepsi ve daha fazlasını konuşacağız. Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Faruk Erdem'le birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz Faruk Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi gündemde olan bir olay ve peki bu olayın detaylarında neler var? Dilerseniz hemen onlardan başlayalım.
Olur. Önce genel sağlık sigortası nedir ona bir iki cümle edeyim. Genel sağlık sigortası eğer siz çalışmıyorsanız, emekli değilseniz ya da bakmakla yükümlü olunan kişi değilseniz, yani babanızdan, annenizden bir sağlık hizmeti almıyorsanız ve 18 yaşını doldurmuşsanız her ay gidip ödemeniz gereken bir para. Bu da özellikle bu genç arkadaşlar için önemli. Üniversiteyi kazanamamış, 18 yaşını doldurmuş arkadaşlarımızın genel sağlık sigortası primi ödemesi lazım. Tabii çoğu insan bunu bilmediği için her ay bu para birikiyor ve yüklü bir borç ortaya çıkıyor. Şimdi tabii gündemde ve torba yasaya eklenmesi beklenen bir düzenleme bu. Daha önce de bu tür düzenlemeler yapılmıştı. Bir de böyle borcu birikmiş insanların yanında bir de borcu olduğu için sağlık hizmetinden faydalanamayan vatandaşlar var ki bahsettiğin 10 milyon kişi o vatandaşları oluşturuyor. Dolayısıyla her iki kesim için bir düzenleme yapılacak. Özellikle 2015 ve öncesinde, yani 10 yıl öncesinden borcu olanlar açısından bir silinme de söz konusu olabilir. Daha önce de bu uygulamalar yapılmıştı. İstersen şöyle rakamlara bir bakalım. Hani gündemdeki rakamlar.
Hiç tutmanıza gerek yok.
Tamam.
Ben tutayım şöyle size.
Şimdi silinecek borçlar açısından baktığın zaman 2015 ve öncesinden kalmış borçlardan bahsediyoruz. Borçlu sayısı yaklaşık 1.4 milyon kişi. Borç miktarı burada 3.1 milyar liranın üzerinde bir rakam. Peki ertelenecek borçlardan kastımız ne? İşte az önce söylediğim gibi sağlık hizmeti alamayan insanlar açısından yıl sonuna kadar sağlık hizmetlerini almalarını sağlayacak bir erteleme söz konusu. Orada da borçlu sayısının 10 milyonun üzerinde olduğu söyleniyor. Ertelenecek borç miktarı da 100 milyar liranın biraz üzerinde bir rakama tekabül ediyor. Dolayısıyla şimdi vatandaşın yapması gereken iki şey var. Bir, eğer az önce söylediğim gibi çalışmıyorsanız, emekli değilseniz ya da bakmakla yükümlü olunan kişi değilseniz ve 18 yaşını doldurmuşsanız her ay bu primi ödemek durumundasınız. Prim nasıl hesaplanıyor? Brüt asgari ücretten asgari ücretin %3'ü kadar hesaplanıyor. Bu da aylık şu anda 2025 için 780 lira ve 20 kuruş civarında bir para. Şimdi eğer siz Eve giren gelir, kişi başına gelir asgari ücretin 1/3'ünden daha azsa, yani 8.668 liradan daha azsa bu genel sağlık sigortası primini devlet ödüyor. Peki bunu nasıl sağlayacaksınız? Şimdi onun yolunda anlatalım. Siz bakmakla yükümlü olunan kişi değilsiniz. 18 yaşını doldurdunuz, emekli de değilsiniz. Yani genel sağlık sigortası yükümlüsünüz. O zaman kaymakamlığa gidiyorsunuz, bir gelir testi yaptırıyorsunuz. Bu gelir testinden korkmamak lazım. Çünkü orada sizin giderleriniz, gelirleriniz, işte kiranız, faturalarınız, bunlar soruluyor. Sonra gelirlerinize bakılıyor. Eğer söylediğim gibi geliriniz asgari ücretin 1/3'ünden daha azsa haneye giren gelir kişi başına böldüğünüz zaman artık siz genel sağlık sigortası primi ödemiyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir durumunuz varsa gidin gelir testini yaptırın. Eğer gelir testinde genel sağlık sigortası primi ödemeyecek durumdaysanız zaten birikmiş borçlarınız da otomatik olarak siliniyor. O yüzden gelir testi yaptırmak lazım ve özellikle 18 yaşını doldurmuş ama öğrenciliği de bitmiş arkadaşlarımız açısından mutlaka ya gelir testi yaptırılmalı ya da az önce söylediğim gibi asgari ücretin %3'ü kadar her ay prim ödenmeli ki bu borç birikmesin ve sağlık hizmetlerinden faydalanılsın.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Faruk Erdem'in de söylemiş olduğu gibi detaylar bu şekildeydi diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.